Evet, bir Kızılcık Şerbeti değerlendirme bölümüyle daha karşınızdayız. Olaylar karıştı, iyice karıştı hatta.
Olaylar sarpa sardı, sarpa.
Olaylar boku yedi.
Şimdi başlıyoruz Kızılcık Şerbeti'nde bu hafta neler oldu? Yeni bölüm fragmanını da konuşacağız ama bu hafta önce neler olduğunu masaya yatırabilir miyiz rica etsem?
Konuşalım.
Şimdi ilk nasıl başladı? Ertuğrul'la Kıvılcım'la başladı.
O iğrenç couple'ın vıcık vıcık.
Ertuğrul. Yani hani lütfen onları meçleme senarist keçe yalvarırım ya, bir şey yapın ya.
Ya bir de Ertuğrul Ömer'in aynısı zaten. Etkilemiyor izleyicide.
Ee, olmuyor, geçmiyor.
Yani olmuyor. Tamam kar- karizma bilmem ne ama zaten Ömer oydu. Ya bu adam başka bir...
Ömer, Ömer de aynı kibarlığı yapıyor ki yani hani onu o geçmiyor, bende olmuyor.
Aynen ben beni de çekmedi.
Bir de Ertuğrul biraz ikiyüzlü.
Biraz mı kankam?
Bayağı iki yüzlü.
Kibarsın.
Özür dilerim, doğru söylüyorsun.
Bu ne tutarsızlık?
Bayağı ikiyüzlü. Mihri televizyon izliyorum gel. Mihri bilmem ne dershaneye gitme.
Mihri onunla baş başa buluşmaz. Baş başa da değil, beraber buluşamazsınız.
Mihri pizza yeme. Yok ya.
Sen ama manitayı ayıklayacaksın <laughs> sahillerde.
Manitaya kal. Oh Kıvılcım. Oh. Ama bir şey söyleyeceğim Kıvılcım, sen de muhafazakar acısı mısın? Nesin sen de ya?
Ya evet, Allah Allah.
Az, sen de tozuttun iyice ha.
Başka insan mı yok etrafında? O kadar durdun durdun sonra muhafazakarlara mı açıldın?
Açıldın. Gerek yok. Yani bir de ben tabii ki en düzgün karakter yine Kıvılcım ama dizide yani.
E tabii.
En tutarlı olan.
Ama sürekli o da böyle bir konuşmasında böyle bir yirmi üç Nisan şiiri okuyormuş havası yok mu?
Var çünkü.
He, hü, ha, ha.
Çok doğru söyledin öğretmen.
Öğretmen sesi.
<laughs> Öğretmen de onu gerçekten içselleştirmiş artık. Belki dışarıda bile öyle olduğunu düşünüyor olabilir.
Böyle öyle konuşuyor olabilir. Evet. Aa, bu hatta dışarıda bile öyle demişken bir video düştü, görmüşsünüzdür.
Kesinlikle.
Ee, Kızılcık Şerbeti ekibinin layık atak geçirdiği.
Of, yılbaşı partisi galiba.
<laughs>
Kendi aralarında düzenledikleri ya da şey olabilir, hani reyting rekorları kırdıkları için çok zevkliydi ya.
Evet evet, belki kutlama.
Ama Fatih orada da nasıl itici oldun?
Fatih sen galiba iticisin kardeşim ya valla.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Ya, ya bir şey söyleyeyim. Bence sen o kadar karakterine içselleştin ki yani normal hayatta
Yapıştı. Bak bir de aslında son bölümlerde birkaç falsosu hariç böyle daha düzgün davranıyor ama
davranıyor. Sence Fatih'in karakteri senaryoda öyle ilerleyebilir mi? Artık daha toparlayıcı bir modda.
yani adamın bir kere şey gibi, yani kötü karakter gibi yerleşti kafalar, hiç toparlamaya çalışmasına gerek yok.
Evet. İnşallah toparlamazlar. O öyle kalsın yani. Onların Alev'le kavgası da çok güzeldi.
Evet. Evet, besliyor diziyi.
Bir Fatih olabilir misin? Ben de Alev alıyorum. Yani hangisi olmak istersin? Önce onu özür dilerim.
Ben Fatih olayım.
Lütfen seç.
Fatih.
<laughs> Tamam, o zaman sen bana kes cibiliyetsiz.
<laughs> Fatih olmak istiyorum. Tamam. Sen buraya ne yüzle geldin ha? Ne yüzle geldin?
Burak, Burak onun gücü sadece kadınlara yeter. Sahte kahraman. <laughs> Ya Fatih, bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ama o kadar doğru ki.
O kadar doğru. Tam bir sahte kahraman. Bunu var hayatımda kullanmak istiyorum.
Sahte kahraman.
Sahte kahraman.
Ya Kıvılcım'a bağırırsın, ya Alev'e bağırırsın, ya Doğa.
Alev'e bağır.
Hiç babana bağırabiliyor musun?
Doğaya. Ha, yiyor mu?
Yiyor mu? Ya da Mustafa'ya.
Mustafa bir şey söyleyeceğim. Mustafa Fatih yiyorsa eğer, yiyorsa Çıkarsınız <laughs> babanızın şirketinden. Ondan sonra trip atacağınıza yiyorsunuz babanızın parasını. Çık bakalım orada.
Aynen öyle. Çıkın Umut gibi siz de bulun bir yatırım fırsatı.
<laughs> Bir yatır Umut hissi, Umut'a bir hisse geliyor ki işte ben çok iyi hissediyorum. Araba hemen satıldı. <laughs>
Hisler deyince de ben.
Ay.
İçimde çok iyi bir his var.
Ay Umut sen bize bir fal bak tutturacaksın galiba.
<laughs> Senin çıkıyor, doğru çıkıyor muhtemelen.
Nursema hayatında kadın Amerika'da okumuş. Eli tamam çile çekmiş belli, bu ailenin şey çekmemek mümkün mü? Kızılcık Şerbeti'ni Ünal ailesinde. Ama otobüse dahi binmemiş. Yani büyük ihtimalle hep arabalarda. İlk ben şunu düşünüyorum. Nursema Akbil'i nasıl kullandı?
İstanbul kartı nasıl bastı?
İstanbul nasıl başvuru yaptı da onu aldı?
Ki öyle hani bana basar mısınız da yok artık. Şahsileştirildi.
Şa- e,
Basamıyorsan şoförden dayak yiyip indiriliyorsun.
atıyor Nursema.
Cezası da var, cezalandırır.
Yani o sahnede gelirse çok iyi olur. Yani Nursema'nın zorlandığı sahne ama şunu isterim.
Tamam.
Şunu istiyorum, <laughs> tamam. Sen çekeceksin değil mi? <laughs> Gelecek. <laughs> Sen hiç merak etme. O keçeyi de ben konuşuyorum. <laughs> Nursema İ Y T T'de zorlanıyor. <laughs>
Nursema'nın İ Y T'de, İ Y T'deki zor anları.
Reklam neydi?
Ya bir reklam da yani bir anda laps diye piril giriyor, laps diye bir şey giriyor.
Zorlamaydı çok.
Alttan önceden bir yerde gösterin. Dizinin içinde çok komik oluyor ya.
Evet. Ben şöyle bir reklam almak isterdim. Kıvılcım geldiği zaman altta şey islami evlilik nokta com var ya. Kıvılcım yani başka bir şey yok. Alev'le Apo geldiği zaman da aşk sarhoşları nokta com gibi bir şey.
Gibi. Site, internet sitesi.
İnternet sitesi böyle hani işte bulun gibi.
Ya da hani bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen Apo geldiğinde.
<laughs> O çok güzel.
Vitamin. Hey diye falan.
<laughs> Apo çıkıyor.
Koşuyor bir anda Apo.
<laughs> Apo Alev'e su getiriyor.
Eşofmanları giyip. <laughs> Koşarak böyle.
<laughs> Ay çok güzel olur ya.
Bu arada benim ilk şeyle başladı ya bu işte yoğun bakımda Ömer.
<laughs> Evet tabii. Ömer'in de bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Çok unutmam. <laughs> İçinden ettiğin kişilerin haddi hesabı yok.
Yok.
<laughs> Ben şunu anlamadım. Ömer'in hastalığı bir üç ay sürdü.
Tedavisi iki gün.
Tedavisi grip gibi iki gün sürdü. Bu kadar söyleyeceklerim.
Kafasına bandı koyup hadi evde dinlen diye çıkardı.
<laughs> Hadi yürü. <laughs>
O da nasıl ölümcül ameliyatmış anlamadım.
İyi geçirsin.
İki gün yoğun bakım sonra tahliye. <laughs>
Belli ki sözleşme imzalanmış. <laughs> Parada anlaşılmış.
Şey, hastanede çekim için bir gün. <laughs> Bir günde hallederiz.
Ya da Ömer sözleşmeyi uzatmak için bahane yapmış. Bak beni arıyorlar falan.
Şey bu kapıda bekliyorlar ya.
Hı hı.
Böyle abuk abuk tepkiler. İşte herkes böyle çok kaygılı falan. Fatih diyor ki bir şey kötü bir şey olsa haber gelirdi ya. Bu mu Fatih gerçekten burada?
Ya o, o Fatih bakışın çok güzeldi. Bir daha yapabilir misin? O hani
Bir şey olsaydı haber gelirdi ya. Fatih harikasın. Kaygılanmayı bile beceremiyorsun ya. Bu nasıl rolsüzlüktür kardeşim ya?
Fatih ya da aşırı iyi rol yapıyor. Çok geçiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yine bilmediğimden söylüyorum. Belki odur konsept. Zaten Kıvılcım Ömer'in yanına girmiyor.
Neden öyle ameliyata girecekmiş gibi giydirmişler? Elinde bulaşık eldivenleri var. Cama dayanıyor. Zaten dışarıda.
Zaten dışarıda içeri steril bir ortam.
Öyle ara, ara izole bir alan mı var?
Demek ya da orada ya.
E zaten adam yarın evine gidiyor kafasında bereyle.
Yarın geliyor. Ya belli ki Kıvılcım demiş ki bana mavi yakışıyor.
Bununla çıkmak istiyorum.
Bununla çıkmak istiyorum. E zaten baktım ben. Ben şey baktım. Kıvılcım, Alev falan hep mangodan giyiniyor.
Evet sen sen dedin ki kendi adına konuş, ben mangodan giymem.
Bizler gibi. Bizler gibi.
Sen hatta geçen hafta pişti oldun.
Kıvılcım'la eve. Kıvılcım'la fişti oldu ama Sönmez anne nereden giyiniyor? Asıl problem bu.
Defakto.
Ben de Elsi iki olduğunu düşünüyorum.
Defakto.
Sönmez anne var ya, adını Feriha koyduğumdaki annenin para bulmuş hali.
Ya Sönmez anne çok uzatıyor bazen ya.
Çok uzatıyorsun ya. Yok Alev sen buradan çık git. Yok Alev gel ben. Tamam anladık. Tepkilisin de yani Sönmez anne kızını mı atacaksın?
Her şeyde bir anda sessizlik, Sönmez anne konuşuyor. Ok boomer. Ok gidelim. <laughs>
<laughs> Neyse ki Mustafa şey yaptı ama.
Kendini izah... Ya, Sönmez onu anlayacaktı zaten de.
Sönmez anne.
Ya o da dedi ne alakası var kardeşim, iş bu.
Ne alaka? Mustafa var ya, en çok Mustafa'ya üzülüyorum ya.
Aynen her şey ona giriyor.
Vicdanı. Sönmez anne deme, yoksa sönmez anne dersen böyle olur.
İstediğini der herif ya. Ne pısırık evlatmış bunlar da ya.
İstediğini der. Abi sorma ya. Bunlar nasıl şey yapmış bilmiyorum.
Analarından şey gibi korkuyorlar.
Alev'in yüzüğü.
Alev'in yüzüğü iyi.
Alev'in yüzüğü gerçekten iyi ama ben Alev'in yerinde olsam yani içine zehir konulabilecek de seviyede bir büyük bir yüzük.
Evet. Bu arada Alev bu ara çok aşırı saçma hareketler yapıyor. Arkasından gelme, hastaneye gelme.
Evet.
Öyle aptalca şeyler yapmıyordu o kız.
Evet, bir tek şey sahnesinde yok ben Apo'yu savunmaya geldim. Yani Apo'nun da azıcık ağzı yüzü vardır. Sence o Apo'nun evlatları onu dinlemez mi?
İhtiyacı mı var? Ağzından birinin bir şey çıkamıyor yapıyor. Son sadece en son hepsi.
E, tepki gösteriyorlar Apo'ya.
Tepki gösteriyorlar tek tek. İşte sen hani sen de suçlusun falan gibi. Ama Apo'nun da böyle hala haklısınız ya. Hiç asla çizgisinden çıkmıyor.
Haklısın.
Salon beyefendisi.
Şey şey boşanmak üzereyken problem çıkmasın diye hani sessiz ol.
Sessiz oluyor. Apo ne zaman coşacak acaba? Pembe gibi.
Apo var ya net delirecek. Pembenin gelinliği gibi.
Nasıl sıçrıyor aslında orada?
<laughs> Chucky'nin gibi. <laughs> Annem, annem delirdi mi annem?
Chucky ile gelini.
Sana ne oldu? Kızım yürü git. <laughs> Aa. <laughs> Değil mi? Öyle yaptı yani Nilay öyle tekrar.
Tabii tabii. Bu arada ama bir tek pembenin yanında aslında ciddi ciddi Nilay sürekli duruyor.
Aslında Nilay, çünkü Nilay o şeyi aldı orada kendine. Eğer ben pembenin yanında durursam ailenin güçlüsü olacağımı aldı.
Ama o ailenin güçlüsü de olsan ne olacaksan?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Sultan mı olacaksın?
Sorma. Hayvan gibi evde oturuyorsunuz. Yalı mı nedir belli değil.
Aynen.
Bir eliniz yağda, bir eliniz bağda.
Bak dalgana ya.
Bak abi bana ne derim ya.
Ne istiyorsun? Sizin tekneniz de var. Git tekneye.
Ha, tekneye otur ye.
Takıl teknede.
Ay, Apollo Alev bilmem ne mi oldu? Oo ne güzel.
Bana ne der geçerim.
Bana ben de. En güzel sahne ama bu bölümde şeydi, Rüzgar.
Aa evet, çok güldürdü beni.
Beni de çok güldürdü. <laughs>
Öyle ay ağzını öpeyim falan.
Ay ay şey, şey de çok güzeldi yani. O girişte hani outfit'in bozulmasın.
<laughs> Aynen. Outfit'im. Bir de şey diyor ya, azgın teke Apo'ya.
<laughs> Doğru. Gerçekten doğruları söyle. Ama fragmanda gördük. Yeni bölüm fragmanında. Nasıl bir intikam alacaklar sence? Rüzgar ve Pink nasıl biri olacak?
Ya bence zaten o Rüz- Pink aşırı içinden şeytan çıktı. Dedi ya ayıracağım ikisini de.
Evet, boşayacağım hepsini.
Ne alakası var?
Ne alakası var?
Kötü bak kötü de- şey dedi ya e, Doğa. An- Senin annen kötü bir kadın diye.
Evet.
Kötü.
Gerçekten Pink o kötüleşti ama yani demek ki bir şey kaybedince gerçek yüzü ortaya çıktı.
Peki bir şey sorabilir miyim? Derinlemesine bir soru.
Çok çok heyecanlandım.
Şimdi Apo ile Alev birbirlerine aşık oldular. Apo Alev'e aşık oldu. Ve aslında evlilik içindeyken de bir aldatma hani hep dikkat ettiler. Yani bir şey yaşamadı. Alev kaçtı, Apo söyledi, gitti falan. Sence peki yani bunun bir çözümü var mı? Artık Apo şeyi sevmiyor. Pembeyi. Alev'i seviyor şimdi.
Yani
Yani ne yapacak bu durumda?
yani boşanıyor ya aslında normal.
Boşanıyor.
Sadece yaş farkı çok. Peki bir şey sorabilir miyim? Kıvılcım'a, Kıvılcım'ın <laughs> resmini çizdirmişler. Çizdirmiş çok ünlü bir resmi, ressama. Kıvılcım'la alakası yok.
Yok, aynen yani sen ben çizmişiz net.
Zaten ben hemen dedim ki ya İdam'la ben zaten sanat dersi aldım. Bir dakika, resimciler burada.
Hatta diyecektim sana vaktimiz olsa gel biz çizelim.
<laughs> Haftaya çizelim Kıvılcım'ı.
Neden peki? <laughs> Niye Kıvılcım'la şey demek bu kim ya?
Şş, bakıp Aa, Instagram filtresi.
Bir fotoğraf resim geldi bana ama
<laughs> Aa, çok teşekkürler ama galiba Mihri'yi çizmişsin.
tanıyamadım.
<laughs> Keşke öyle arasaydı. Teşekkürler, Mihri olmuş bu ya. Yeni bölümde neler olur?
Doğa <coughs> bu Doğa coşuşa geçiyor.
Doğa uçuşta.
Bu evin hanımı benim. Tabii Alev gelene kadar falan diyor ama demek ki o arada Doğa bebeği elinden almaya falan çalıştı.
Abi yani gerçekten.
Pink ne yapıyorsun?
Hayır şimdi Doğa da intikam almasın. Kim intikam alsın?
Aynen Doğa çok çok zorladılar Doğa'yı.
Bir bilgi verebilir miyim?
Sır bilgi mi?
Sır bilgi. Benim bu tespitim aslında sizin de tespit etmenizi istiyorum.
Hı hı.
Kızılcık Şerbeti ve Kuş Uçuşu'nda aynı iki karakter var. Aynı rolü oynuyorlar. Kızılcık Şerbeti Kuş Uçuşu'nda.
Metehan.
Hayır, Kuş Uçuşu'nda mekan yok.
Yok yok o diğer çocuğu mu meşledin acaba diye düşündüm.
Hayır, aynı rol, aynı tip, aynı rol.
Ha aynı tabii aynı rol.
Yorumlarda buluşalım. Haftaya bunu açıklayacağım kim olduğunu. Şimdi açıklamıyorum.
Tamam haftaya açıkla.
Haftaya açıklıyorum. Kızılcık Şerbeti ve Kuş Uçuşu aynı karakter, aynı rol oynuyor. <laughs> Hiç değiştirmemiş, söylemiyorum.
Çok merak ettim. Tamam.
Yorumlarda buluşalım. Fark ederseniz lütfen yazın.
Bizi izlemeye devam edin. Abone olun lütfen. Ee, like atın, yorum yapın bol bol. Zaten e, önümüzdeki haftalarda attığınız yorumları da burada okuyacağız, değerlendireceğiz. Üzerine konuşacağız.
Kesinlikle yorumlarda buluşalım. Kim haklı kim haksız karar verelim. Ve Rüzgar'a onun üzerinden kaç verirsiniz buluşalım. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.